Ay Işığında Tavşanlar. Bahçede ay ve gün ağarar ağarmaz, postallarımızı giyip çiftelerimizi omuzumuza alarak ava gittiğimiz, çok gerilerde kalmış kimi sabahları, o sabahlar dolu mu hiç, çağrıştıran ot, bitki kokusu var. Ay duru pencerede ışıklar sönmüş, çeşmenin suyu akmıyor artık. Her taraf sessiz. Çayırın üstünde dört beş küçük kara leke, arada bir, en ufak bir gürültü çıkarmadan hızla sıçrayarak hareket ediyorlar. Gülünç bir biçimde. Çiçeklerin gölgesinde sanki bir şey bekliyor. Tavşanlar, bahçe, otlar mis gibi kokuyorlar. Duru ay, anlaşılmaz nedenlerle insanın yüreğini daraltan, güzel mi güzel engin gece. Hepsi onların. Mutlular mı? İkişer ikişer zıplıyorlar. Ayaklarından en ufak bir ses çıkmıyor. Birer gölge gibiler. Çok ötelerdeki ayın ışığını görünür kıldığı uykuya dalmış kırların zararsız minik hayaletleri, cinleri. Uzaktaki yalnız dağların ak kayalı yamaçları da güçsüz bir ışık yansıtıyor. Ama tavşanların kulakları dik. Bir şey bekliyorlar. Ne bekliyorlar? Yoksa daha fazla mutlu olmayı mı umuyorlar? Az ötedeki küçük duvarın dibinde gün ağarınca gizlenmiş, uyudukları çukura giren oyukta bir tuzak kurulu. Haberleri yok tuzaktan. Biz de eşimiz dostumuza gülüp eğlenirken bizi neyin beklediğini bilmiyoruz. Belki de bir gün sonra gelebilecek acıları, hastalıkları, beklenmedik olayları kimse bilemez. Biz de tavşanlar gibi kıpırdamadan bir çayırda duruyoruz. Aynı kuşku bizi de zehirliyor. Tuzak nerede kuruldu? En mutlu geceler bile avutmuyor bizi. Gölgeleri her geçen dakika daha uzuyor. Kulakları dimdik tavşanlar, aydınlanan otların üzerinde ürkütücü kara çizgiler bırakıyorlar. Gecenin içinde, kırların ortasında biz de içi görülmez sıkıntılar yüklü kara hayaletleriz, gölgeleriz. Tuzak nerede kuruldu? Ayın masalsı ışığı altında cırcır böcekleri ötüyor, cırcır böcekleri.